Bugün konuğum 2015 model Kia Ceed, ALC bünyesindeki Otoshops'un katkılarıyla yaptığım ikinci el incelemelerinden bir yenisiyle daha karşınızdayım. Bana sorduğunuz araçlardan bir tanesiydi Kia Ceed. Yenisini muhtemelen sormuştunuz çünkü yenisini ben hiçbir zaman yayınlama fırsatı bulamadım. Size anlatma fırsatı bulamadım ki stoklarda da yenisi vardı aslına bakarsanız ama hızlı bir şekilde satıldığı için 2015 modelini sizin karşınıza getirme fırsatını buldum. Onu da kaçırmayayım dedim. En azından bir Ceed anlatımı dinleyebilirsiniz benden bu vesileyle birlikte. Konumuza geri dönecek olursak Ceed, Kia'nın özellikle Avrupa için geliştirdiği bir model. Özellikle Avrupa kısmını bastırarak söylemem lazım. Çünkü Kia çok büyük bir üretici, çok farklı pazarlar için farklı modeller geliştiriyor. Ceed'den öncesinde genelde global modellerini Avrupa'da satışa sunuyordu ve aslında Avrupa'da çok çok güçlü olan C hatchback sınıfında, kompakt hatchbackler sınıfında da bu nedenle fazla varlık gösteremiyordu. Ceed'le birlikte, ki aynısını Hyundai de yaptı i30'la birlikte, Ceed ve i30'la birlikte Kia Hyundai grubu Avrupalı müşterilerin, Avrupalı tüketicilerin keyfine tam olarak uyacak, tam onların ihtiyacını karşılayabilecek ve o günlerin en önemli, hatta bugünün de herhalde en önemli modeli olan Volkswagen Golf'ün karşısında daha güçlü bir şekilde durabilecek bir otomobil geliştirmenin derdindeydi. Hatta Ceed'in adı da tam olarak bu Avrupalı geliştirme, Avrupa merkezli geliştirmesinden geliyor. Avrupa Ekonomik Bölgesi'nden alıyor adını. Ceed'in adı bu yanındaki nesle kadar C apostrof D şeklinde yazılıyordu. Yani C, E, E ve D kısmı ayrı yazılıyordu. Son nesle birlikte ise tek bir kelime haline dönüştü. Ceed. Eskiden biraz daha karmaşıktı yani adını yazmak. Artık öyle değil. Dergi zamanlarında çok uğraştığımı hatırlıyorum. Ceed'in adını yazmakla bazen kulaklarını çınlatmışımdır belki Kia yetkililerinin. Sonuç itibariyle yanımızdaki otomobil Avrupalı ihtiyaçlarına, yani tam olarak C hatchback gereklerini yerine getirsin diye özel olarak tasarlanmış bir araç. Bu sadece tasarımı değil, bütün tekniğinde de kendisini gösteriyordu. Mesela ilk nesil Ceed'den itibaren bütün Ceed'lerde arkada çok kollu bağımsız aks geliyordu. Çünkü Avrupalıların ihtiyaçlarının konfor ve yol tutuşu bir arada almak olduğu varsayılmıştı o zamanlar. Genel olarak da böyle bir akım vardı. Ford'un Focus'un arka aksında bağımsız bir yapı kullanması arkasından Golf de aynı yapıya geçti mesela. Fransızlar dışında neredeyse herkes de bu yolu takip etti diyebiliriz herhalde basit bir şekilde. Yanımda bulunan 2012 ile 2018 arasında üretilmiş olan ikinci nesle ait bir otomobil. 2015 model ki Ceed'ler 2015'te makyajlanmıştı ama bu makyaj öncesine ait bir versiyon. Makyajla gelen önemli farklılıklardan bir tanesi mesela dizel motorun gücünün 128 beygirden 136 beygire yükseltilmiş olmasıydı. Yepyeni bir dizel motorla birlikte geldi ve makyaj sonrasında biraz daha tasarruflu bir dizel motorla geldiği de söylenebilir belki de Ceed'in. Sonuçta bu otomobil kompakt sınıf rekabetine gerçekten güçlü bir şekilde yer almayı başardı ve bugünlerde de dizel motorlu otomatik şanzımanlı kullanışlı bir aile otomobili istiyorsanız da size ilginç bir seçenek olarak sunuluyor ikinci elde bu otomobiller.
Güncel durumda dizel motorlar biraz ikinci plana atılmış durumda. Bununla ilgili bazı korkularınız olabilir. Dizel motorlarla ilgili bazı korkularınız olabilir. Ama bana kalırsa bunlar biraz yersiz. Çünkü Türkiye gibi gelişmekte olan bir ülkede dizel motorların çöpe atılması bayağı uzun vadede olacaktır kuvvetle muhtemel. Sonuçta araç parkımızın yarısından fazlası dizel motorlu araçlardan oluşuyor. O zaman lafı daha fazla uzatmayalım. Direksiyona geçelim. Bagajdan başlayayım. Arka koltuklar, kokpit ve sürüşünde neler var Kia Ceed'in. Aklınıza yatacak bir aile otomobili midir? Onları öğrenmeniz için size bu bilgileri vereyim. Şimdi Kia Ceed'in direksiyonundayız. Önce arkadan öne doğru kullanışlı kısımlarını hemen anlatayım size. 380 litrelik bir bagaj hacmi var. Güzel kullanışlı bir bagaj. Arkada çok kollu bağımsız aks olduğu için duvarları tamamen düz olmasa da yine de rahatça kullanabileceksiniz. Eşikle yükleme zemini arasındaki fark da mesela o kadar fazla değildir. Kullanışlık açısından yani oldukça doygun diyebiliriz bagaj için. Arka koltuklardaki diz ve baş mesafesi oldukça iyidir. Bu sınıfta bulabilecekleriniz arasında en iyilerinden bir tanesi bile denilebilir belki de. Bu araçta açılabilir cam tavan bulunuyor. Ona rağmen baş mesafesi çok fazla kısıtlanmamış. Tabi biraz kayıplar var yukarıda ama çok fazla kısıtlanmamış diyebiliriz belki de. Kokpit genel kalite algısı için çok çalışılmış bu otomobilin Avrupa'daki beklentileri karşılamak için. Çünkü Avrupa ile mesela Kuzey Amerika pazarları arasındaki en belirgin farklılık genelde kokpit kalitesinden çıkar. Kuzey Amerika'da yüksek satış hacmine sahip olan üreticiler de bu konuda Avrupa'da bazı zorluklar çekebilir. Kia da o markalardan bir tanesiydi. Bunun üzerine çalışmaya başlamışlardı ama yine de bir Avrupalı'nın pürüzsüz kalite hissini bu otomobilde bulamayabilirsiniz. Mesela yukarılarda yumuşak malzemeler var. Bunları rahatça bulabiliyorsunuz ama bu yumuşak malzemelerin görüntüleri pek öyle o kadar kaliteli hissettirmiyor açıkçası. Parmağınıza dokunduğunuzda güzel ama şöyle bir baktığınızda sanki çok yüksek kaliteli bir malzeme değilmiş gibi görünüyor. Lake kaplamalar bu ikinci nesil Ceed'le birlikte bol miktarda kullanılıyordu. Bu da zaten kalite algısına yüksek katkıda bulunan malzemelerden bir tanesiydi. Bu dönemde 2012 ile 2020, hatta şu anda da içinde bulunduğumuz dönemde bu lakeler kurtarıcısı oldu resmen bütün üreticilerin. Böyle kalite konularında ilerlemeler sağlanabiliyordu basit bir şekilde o zamanlarda bu zaman olduğu gibi. Kullanışlık konusunda yukarıda bir küçük ekran var gördüğünüz gibi. Oradan dış ısıyı görebiliyorsunuz. Kapıların durumunu görebiliyorsunuz ve tarihle saati görebiliyorsunuz. Multimedya ekranı genelde makyaj sonrasındaki versiyonlarda bulunabiliyordu. Burada küçük bir müzik sistemi ekranı bulunuyor. Sadece çift bölgeli otomatik kliması, analog gösterge tablosu. Rahatça takip edilebilen unsurlar bunların tamamı. Saklama alanları konusunda oldukça iyidir Kia Ceed'in kokpiti. Güzel geniş bir kapı iç cebi vardır mesela, büyük şişeleri de alabilir. Vites kolunun önünde yine güzel bir saklama alanı vardır. Bu da Kuzey Amerika pazarında bulunmaktan gelen avantajlar aslına bakarsanız bu saklama alanlarındaki cömertlik ve kullanışlık. Bir tane USB portu, çakmak çıkışı ve AUX girişi bulunuyor orada. Vites kolunun arkasında iki tane güzel bardaklık var. Bu bardaklıklar artık günümüzde sürüş pozisyonuna göre bayağı geride kalmaya başladı. Çünkü orta bölümde çok fazla Süslü püslü elektronik donanım var artık modern otomobillerde vites kollarının olduğu yerde. O nedenle onlar biraz geriye taşımaya başladı. Burada öyle değil. Gayet güzel bir konumu var ve kol dayanağının altında da güzel bir saklama alanı daha var. Yani kokpit açısından bakacak olursak zamanın gereklerini karşılıyor. Bugün için biraz demode belki. Kalite algısı konusunda da size bırakıyorum. Ne kadar değer verirsiniz, ne kadar önem verirsiniz, böyle değerlendirebilirsiniz herhalde genel olarak. Asıl önemli konu olan sürüşe geçelim. Buradaki araçta başta söylediğim gibi dizel motor ve otomatik şanzıman bulunuyor. Makyaj öncesiyle makyaj sonrasında eğer dizel motor ve otomatik şanzıman satın almayı planlıyorsanız en önemli farklılık, birincisi başta söylediğim gibi motor güçleri değişti. Burada 128 beygir güç ve 260 Nm tork üreten bir motor var. 1.6 litre hacimli bir motor var. Makyaj sonrasında 136 beygir güç ve 320 Nm tork üreten bir motorla değiştirildi. Daha önemli konu, burada 6 vitesli tork konvertörlü yani tam otomatik bir şanzıman bulunurken makyaj sonrasında çift kavramalı şanzımana geçildi. Bu iki şanzıman arasındaki farklar, birincisi tork konvertörlü tam otomatik bir şanzıman, bir üretim sorunu yoksa ya da başına çok garip bir şey gelmezse muhtemelen bu otomobilden daha uzun dayanabilecek bir şanzıman türüdür. Çok fazla akarına kokarına bakmanız gerekmez bu şanzımanların. Çift kavramalı şanzımanlarsa biraz daha kullanımında dikkat etmeniz gereken şanzımanlardır. Buna karşılık yakıt tüketimi ve performansta çift kavramalı şanzımanlar çok daha avantajlıdır. Özellikle buradaki gibi nispi olarak biraz daha eski nesil bir otomatik şanzımanla, tork konvertör şanzımanla kıyasladığınızda çift kavramalı şanzımanlar önemli farklar oluşturabilir ki makyajla birlikte bu iki dönüşüm, iki farklı uygulama, yeni motor ve yeni şanzıman Kia Ceed'in sürüşünde de çok önemli farklılıklar oluşturmuştu. Gerçekten de hem performans anlamında hem de tüketim anlamında çok daha iyidir makyaj sonrası versiyonlar çift kavramalı şanzımanla birlikte. Buradaki versiyon tork konvertörlü otomatik şanzımanla birlikte ilk kalkışlarda 128 beygir güç üreten bir motordan beklediklerinizi tam olarak veremiyor. 2012'ye geri dönecek olursak 128 beygir güç üreten küçük hacimli dizel motor sıra dışı bir durumdu. Çünkü çok daha küçük, çok daha düşük güç verilerine sahipti bu küçük hacimli motorlar. Burada gerçekten de Hyundai Kia güçle farkını oluşturmuştu. Bu motorun bir de güçsüz versiyonu var. O bile 110 beygir güç çıkışına sahipti. Böyle baktığınızda fazladan gücün yola tam olarak aktarıldığını söylemek zor. Bu otomatik şanzımanla birlikte ilk kalkışta biraz hantal hissettiriyordu. Sonrasındaysa hissettiriyor daha doğrusu bugün de. Sonrasındaysa ara hızlanmalarda ve otoyol hızlarında, özellikle otoyol hızlarında yüksek hızlara çıkarken çok daha fazla gücünü gösterebiliyor. Çok daha rahat bir şekilde gücünü gösterebiliyor buradaki 1.6 litrelik dizel motor. Tüketim cephesinde Eğer makul bir kullanım şekli benimserseniz 100 kilometrede 7-7.1 litre gibi tüketim verileri elde edebiliyordunuz buradaki dizel motorlu otomatik şanzımanlı Kia Ceed'den. Bu değer zamanın bazı turbo beslemeli benzinli motora ve otomatik şanzımana sahip modelleriyle benzer bir değer. Genel olarak dizeller bundan çok daha azıyla yetinebiliyordu tabii ki, tahmin edersiniz ki o zaman da bu zaman da durum tam olarak böyle. Yani yakıt tüketimi konusunda beklediklerinizi tam olarak alamayacaksınız bu tork konvertörlü otomatik şanzımana ve dizel motora sahip versiyonda. Eğer çift kavramalı şanzımana sahip versiyonu tercih ederseniz, yani makyaj sonrasındaki versiyonları tercih ederseniz yakıt tüketimi dramatik bir şekilde düşüyor. 6,5 litreleri, 6.4 litreleri görebileceksiniz 100 kilometrede çok rahat bir şekilde. Durumlar böyle, yani yakıt tüketimi ve performans açısından buradaki şanzıman bazı dezavantajlara sahip. Buna karşılık dayanıklılık konusunda biraz daha rahat kullanılabilecek bir versiyon, daha rahat kullanılabilecek bir şanzımandan en azından bahsediyoruz diyebiliriz. Diğer sürüş konularına geçelim. Önde MacPherson, arkada çok kollu, bağımsız aksla birlikte geliyor. Bu Kia Hyundai neslinin, daha doğrusu şu andaki güncel nesillerden bir önceki nesle kadar olan tüm Kia Hyundai'lerin ortak sorunları süspansiyon sistemi ayarları kadar direksiyon sistemlerinin ayarlarıyla da ilgiliydi. Elektrikli direksiyonları ayarlamak konusunda Kia Hyundai çok hızlı bir uyum sağlayamadı diyebiliriz herhalde. Bu direksiyonun sorunu düz konumdayken belirgin bir hissizliğinin olması, sonrasında da oldukça yapay hissettirmesi. Bunun önüne geçmek için ilk nesilden beri, ilk nesil Ceed'de de bunlar yaşanıyordu. Bunun önüne geçmek için mesela Kia direksiyonun sertlik ayarının değiştirilebilmesi seçeneğini sürücülere sunmaya başladı. Hatta bu nesilde direksiyon simidinin üzerinde bir düğmeyle bu değişim yapılabiliyor. Yani farklı bir yol şartına gireceğiniz zaman basit bir şekilde buradaki düğmeyle hızlı bir şekilde direksiyon sertlik ayarını değiştirebiliyordunuz. Mesela Ford Focus'larda da vardı vakti zamanda. Yanlış hatırlamıyorsam sinyal kolunun ucundan değiştirilebiliyordu. Bu sertlik ayarını yaptığınızda sadece daha sert bir direksiyon ya da daha yumuşak bir direksiyonla karşılaşıyordunuz. Yani geri beslemeleri ya da yapaylık hissini tabii ki yok edemiyordu bu sertlik ayarı. Spor modunu aldığınızda daha ağır, daha fazla güç harcamanız gereken bir direksiyon sistemiyle karşılaşıyordunuz. Bu direksiyon sistemi özellikle otoyol sürüşlerinde biraz yorucu olabilir. Çünkü devamlı küçük düzeltmeler yapmak ve mesela sport moddayken bunun için de bayağı bir güç harcamanız gerekir. Konfort modu herhalde otoyol için daha uygun olacaktır ya da normal modlardan bir tanesi daha uygun olacaktır. Süspansiyon sistemi çok kollu arka aksa sahip olması pek çokları için önemli bir artı olarak görünse de ayarının doğru yapılması daha önemlidir aslında. Çok kollu arka aks kullanmaktan süspansiyon ayarı daha önemlidir. Burada Çok sert olmayan bir süspansiyon sistemi fazla filtreleme kapasitesi olmadan kullanılmıştı. İlk nesilde hem Kia Ceed'de hem de Hyundai i30'da çok belirgin bir önden kayma eğilimi, çok erken gelen bir önden kayma eğilimi vardı. Normalde çok kollu arka aks kullandığınızda bunun zaten önüne geçmek için bu aksı kullanırsınız. Bu pahalı ve karmaşık arka aksı kullanırsınız ama mühendisler bir nedenden ötürü önden kayma eğilimini yine normal bir şekilde bırakmışlar. Sanki torsiyon çubuklu bir arka aksa sahipmiş gibi bırakmışlar. Önden kayma eğilimi çok erken gelirdi. Bu da sürüş keyfini baltalardı. Bu nesil değişiminde bu nedenle mesela ön aks biraz daha sert ayarlanmış önden kayma eğilimi geciktirilebilsin diye. Bunun da sonucu olarak da konfor konusunda bazı eksikleri var bu otomobilin. Yine de Hyundai Kia genelinden bakacak olursak mesela aynı dönemde üretilen ve satılan Kia Cerato ile kıyaslarsak Kia Ceed'in sürüşü inanılmaz iyidir, inanılmaz elittir, inanılmaz kalitelidir. Çok ciddi farklar vardır Kia Cerato ve Kia Ceed açısından bakacak olursak. Cerato Kuzey Amerika, Orta Doğu, Rusya gibi pazarlar için geliştirilmiş bir sedandır. Ceed ise Avrupa için geliştirilmiş bir hatchback'tir. Bu açıdan bakarsanız da o farkları çok rahat bir şekilde hissedersiniz. Güncel nesillere göre bakacak olursak, güncel nesillerle kıyaslayacak olursak Kia ve Hyundai'nin ne kadar fazla yol kat ettiği gerçekten de takdire şayandır. Gerçekten çok hızlı bir şekilde fark oluşturuyor Kia ve Hyundai modellerinde. Bu ilerlemeleriyle bir sonraki nesilde kuvvetle muhtemel Avrupalılara zor anlar yaşatacaktır. Çok çok zor anlar hatta yaşatacaktır Kia ve Hyundai modelleri diyebiliriz. Ses konusunda biraz lastik gürültüsü var. Dizel motorun sesini sürüş sırasında değil ama mesela ışıklarda dururken çok rahat bir şekilde duyabiliyorsunuz. Sürüş sırasında lastik gürültüsünün gölgesinde kalıyor çünkü dizel motorun sesi yüksek devirlere çıktığında ancak duyabiliyorsunuz. Rüzgar sesleri konusunda öyle çok belirgin bir zayıflığı yoktur bu otomobilin. Genel olarak size huzurlu bir sürüş sunuyor diyebiliriz. Keşke o süspansiyonun filtrelemeleri biraz daha iyi olsaydı. Darbe emiş kapasitesi iyidir bu arada. Özellikle arka aksının konforu gerçekten de iyidir. Ön aksındaki sertliği biraz can sıkıcı olabilir sadece Kia Ceed kullanırken. Kia Ceed satın alırken dikkat etmeniz gerekenler konusuna gelecek olursak genel olarak Kia ve Hyundai oldukça dayanıklı otomobiller üretir. Bu konuda Japonlara çok ciddi rakip olmaya başladılar. Hatta bazı noktalarda onları geride bırakmaya başladılar. Sorunsuz otomobiller satın alabilirsiniz Kia ve Hyundai markalarını taşıyan. Özel olarak yüksek kilometreye sahip dizel motorlu bir otomobil satın almayı planlıyorsunuz. Mesela bu araç 140 bin kilometreye dayanmış, 139 bin kilometrede. Böyle yüksek kilometreli, nispeten yüksek kilometreli bir dizel motorlu araç satın almayı planlıyorsanız bakmanız gereken şeyler servis geçmişleri, aracın üzerinde yapılan müdahaleler. Mesela bazı durumlarda özellikle bunun gibi nispi olarak yüksek güce sahip modellerde sıklıkla görülebilir. Mesela chip tuning uygulamaları, yani elektroniğe müdahaleler, bunlar motorlara ciddi zararlar verebilirler.
Bunun izlerini arayabilirsiniz belki otomobilin üzerinde. Herhangi bir şekilde otomobil modifiye edilme eğilimine girilmiş mi? Herhangi bir değişiklik yapılmış mı? Çünkü bir değişiklik varsa başka değişiklikler de yapılmış olabilir çok rahat bir şekilde o otomobilde. Bunların izlerini arayabilirsiniz. Motorun sağlamlığı ile ilgili size çok fazla fikir verebilir. Bunun dışında 140 bin kilometre demek artık yavaş yavaş turbonun, intercooler'ın, enjektörlerin ömürlerinin sonlarına doğru yaklaştığınız anlamına gelir. Bu da ne demektir? Bir dizi pahalı bakım. Bunlar tamirat değil, bakımdır. Bir dizi pahalı bakım sizi bekliyor olabilir. Bunlara da dikkat etmeniz lazım. Eğer bu değişimler yapıldıysa, bu yenilemeler, tamiratlar ya da bakımlar yapıldıysa gönül rahatlığıyla satın alabilirsiniz. Yoksa dizel motorun yüksek çekiş gücü ve nispi olarak düşük yakıt tüketimini yaşamak için çekilmesi gereken bir bedeldir. Sadece bu pahalı malzemeler değil, hortumlarına bile bakmanız gerekiyor. Hortumlarını bile değiştirmeniz gerekebilir. Hortumlar o kadar da pahalı olmayacaktır. Intercooler hortumlar, turbo hortumları vesaireler çok pahalı dönüşümler olmayacaktır ama bir şekilde sizi rahatsız edebilirler. Bu bakımları en azından satın aldığınızda belki de hemen hızlıca yaparsanız sonrasında kullanmanız rahat olabilir. Bu otomobil isterseniz Otoshops garantisi altında satın alınabilecek otomobillerden bir tanesi. 2 yıllık ek garantiyle satın alabilirsiniz bu otomobili. Böylece aklınız biraz daha rahat olabilir bu tarz masraflar karşısında. Otoshops gibi bir kurumsal firmadan satın alım yapmanın herhalde artılarından bir tanesi de bunlardır diyebiliriz basit bir şekilde. Sonuca bağlayacak olursak Kia Ceed için dizel motorlu otomatik şanzımanlı, üstelik de tork konvertörlü otomatik şanzımanlı bir otomobili makul fiyata satın almayı planlıyorsanız eğer oldukça iyi bir seçenek. Kullanışlık açısından gerçekten de çok verimli. Sürüş açısından çok zengin bir otomobil olmadığını kabul etmek lazım. Avrupalı bazı rakipleri bundan çok çok daha iyi sürüşler sunuyor. Belirgin bir şekilde daha iyi sürüşler sunuyor. Bunu da kabul etmek lazım ama arka koltuğu, kokpiti, donanımları, bunların hepsini bir arada kıyasladığınızda, bir arada değerlendirdiğinizde ilginç bir seçenek olabilir. Fiyatı açısından, ikinci el fiyatı açısından bakacak olursak Kia Ceed'in. O zaman benden sanırım bu seferlik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinizi salgından korumaya çalışın lütfen. Bay bay.